Neredesin Pari? Bu çok garip. Seninle ne tür bir ilişkim var? İnan hiç bilmiyorum Pari. Bu aşk değil ama senin acı çekmeni ve sıkıntıya düşmeni hiç istemiyorum.
Ah, ah efendim üzgünüm. Lütfen bana yardım edin lütfen. Ah, ah, bırak beni. Ne olur lütfen gitmek istiyorum.
Nereye kaçacağını sanıyorsun ha? Abim seni çok seviyor. Biliyorsun, böyle sevildiğin için mutlu olman gerekiyor.
Delirdin mi sen? Ha? O kız için hayatını tehlikeye mi atıyorsun? Aptalca bir şey yapma. Şimdi hemen Neeti'nin yanına geri dön ve onu o karakoldan hemen çıkar Rajeev.
Lütfen oğlunuza söyleyin. O kızı bıraksın. Çünkü tutukladığım o kız başımıza büyük bela olacak. Yakında tüm medya burada olur. Bundan nasıl kurtulacağız peki?
Şimdi sana hak ettiğin dersi vereceğim.
Rajeev!
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.